Son gaz basıyoruz. Ananı. Son gaz basıyoruz. Öleceğiz Allah'ım, sona geliyoruz. Bas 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 bas. Yavaş abi.
Arkadaşlar şimdi burada uçacağız. Başlasın.
Ben bisikletin önündeyim.
Arkadaşlar pedalı ara veriyoruz.
<laughs> Bas. Aç bak düşme bak döverim bak sen. Dur basma pedala gerizek. En az elli ile gidiyor. Ah.
Arkadaşlar en az yirmi ile gidelim.
Telefon inşallah düşmez.
Arkadaşlar inşallah telefon düşmez.
Açık yavaşla, frene bas, frene bas, geri zekalı.
Mila. Mila yavaş yürü.
Çok yavaşla, çok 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 çok.
Arkadaşlar şurada tekrar bir açayım. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Yani videosunu çekmedik ama burada az daha bana araba çarptı. Ömer Faruk dedi. Değil mi Ömer Faruk?
Evet, arabada bir milim kaldı D yedi plakasına. Ya bak burada yavaşla, gene şey gelebilir.
Arkadaşlar tam burada böyle yan yana geldik.
Oğlum popom ağrıdı benim. Ah. Azıcık yavaşla artık ya.
Allah'tan Allah'tan ara, arabada kadın var.
Zigo kaldı mal.
Erkek oğlum o geliyor.
Zigo kaldı.
Erkek erkek olsa bizi döverdi.
Ya gelmez oğlum bak gene kaybolur.
Erkek olsaydı bizi döverdi.
Ya bak bas. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Bir tane, bir tane oğlum bak sen tutunca ben ben basamıyorum.
Düşeceğiz düşeceğiz. Yavaş Zigo kaldı mal mısın? E gene kaybolacak.
Oğlum. Ne kaybolması oğlum? Zigo burada bir daha kaybolmaz mı?
Yok lan belediye almıştı onu. Ya bak yavaşla bak yavaşla. Bir dur bir dinlenelim ya. Ananı.
Gel bırakacağım.
İki el bırakma bak beni de. <laughs>
Bıraktım valla.
Yapma yapma yapma. Arkadaşlar beğendiyseniz like atın, abone olun. Ben öldüm aldım öldüm.